Dem baba, dem baba.
Dem baba, dem baba. Hadi söyle bakayım, dem baba de hadi.
Bakışa bak hele.
Dem baba, dem baba.
Dem baba, dem baba. Hadi gol yap gel. Hadi gol. Sen yap. Vur bakayım bu tarafa doğru vur. Ondan sonra çak yapalım hadi. Gol! Gol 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 gol. Çak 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 çak. Çak baba çak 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 çak. Aferin. Çak yapacağız gel çak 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 çak. Gol çak. Çak oğlum.
Dem baba, dem baba. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Gel, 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 gel. Hop, bir de hop, bir de hop, de, hop, de. Aha. Kadın kendi yapıyor. Tabii telefon açtık. O da şey yaptı. Pamuk pekmezi istiyor musunuz dedi. İki kilo getirttirek dedi. Bir kilosunu eve koyak, bir kilo sana da vereyim biraz.
Atayım bunu gitsin, atayım gitsin. Atayım bunu gitsin. Atayım gitsin bunu, atayım.
İç bakalım, belki faydası olur.
Atayım gitsin lan bunu. Geldim geldim yapak hadi, bir geldim geldim yapak hadi yat. Geldim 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 geldim. <laughs> Yat yat yat, geldim geldim yapıyoruz, yat yat yat. Geldim. Geldim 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 geldim. <laughs>